Evet arkadaşlar, e, son e, P C Simulator videomu hatırlıyorsunuz. Orada şey yapmıştım. E, böyle ne diyeyim size, böyle şey yani e, nasıl da, nasıl söyleyeyim size, böyle şey yapmıştım. E, bilgisayarı yak e, şey yakmıştım, işlemciyi yakmıştım. Ve e, işlemciyi yaktıktan sonra arkadaşlar şey yapmıştım. E, böyle ne derler onu? E, depolama alanını bozmuştum. Evet. Bu arada arkadaşlar e, ön kameramı açmamı istiyorsanız e, aşağıdaki yorumlar kısmında bana yazın arkadaşlar. Çekinmeyin. E, şu an dakika. Abartmışım ya. Neyse, evet. E, şimdi ben bu dünyayı sileceğim. Yeni bir dünya yaratacağım. E, zor olmasın. Hatta zor olsun. Zaten en kötü bilgisayarı yapacağımıza göre e, dokuz yüz dolar gerekiyor. Yani en az dokuz yüz dolar gerekiyor ve e, bizim paramız e, bin dolar e, daha fazla. Kasa itex, cam kapak e, artık atex ne ya, bir dakika. Neyse tamam tamam. Bir şey olmaz. Zaten dikkatli dikkatli kullanacağım için param az gider. Depolama alanı en az. Güç kaynağı en az. Ekran kartı olmayacak artık. Bunu al alamayacağım. Soğutucu büyük soğutucu olacak. Hafıza bir tane bundan olacak. İşlemci de bir tane bundan olacak. Evet, kötülerinden aldık. <clears throat> Hızlı hızlı yapayım ki videoyu durdurmak zorunda kalmayayım. Neyse. Zaten para var. Ama yine de tabii ki bu para bitecek ve geri paramızı geri alamayacağız. Onun için dikkatli e, çalıştırmamız gerekiyor. Bu da çekiç. Bildiğiniz çekiç yani. Çekiçin hiçbir farkı yok. Evet, şimdi bilgisayarımızı açalım. Bazıları yanlış P C Simulator e, oyununa girmiş arkadaşlar. Bu arkadaşlar Unity tarafından yapılmıştır. Oyun açtığınızda Unity zaten logosu yazılacak.
Evet arkadaşlar, önceki en iyisi, en iyi monitördü. Şimdi en en kötü monitör. Yani böyle altında çubuk olan monitörden. Aslında kötü değil ya. Zaten birçok insan bunu tercih eder. O yaptığımı neredeyse hiç kimse tercih etmez yani. iki üç tane insan tercih eder, o kadar. Belki en yeni teknolojide herkes onu alır. Ama yine de ben tercih etmem. Yani böyle şey var ya, monitörün standı var ya. Dediğim gibi biraz kullanacağım, ondan sonra yakacağım. Direkt yak yaptığımızda dediğim gibi sıkıcı oluyor. Çok sıkıcı oluyor. Önceki videoda şey yapmamıştım arkadaşlar. E, ne derler ona? E, böyle göstermemiştim size nasıl yaptığımı. Ama kusura bakmayın. Çünkü o zaman e, biraz böyle gecikmiştim. Onun için biraz e, geç yaptığım için de e, birazcık şey yani videoyu durdurmuştum şey yaptığımda, bilgisayar yaptığımda. Onun için de kusura bakmayın. RAM'ımızı da çıkaralım. sekiz gigabayt aldım. Artık RAM da iyi olsun bari yani. Hepsi kötü olacak değil ya. Her şey kötü yani. Başka ne olacak? Bu iki tane hafızayı algılayabiliyor. MicroATX ise dört taneye kadar e, algılayabiliyor. Yani MicroATX en iyisidir. Dediğim gibi birçok insan e, ben onu tercih ederim. Bakalım ne eksikmiş. İşlemci yokmuş. Orada arkadaşlar direkt işlemciyi takarak denemeyin. İşlemciniz yanar bu arada. Ben sizin dost e, ben e, video yapan benim ben olduğum için e, ben bunu size göstereceğim. Aynı şekilde frekans ayarını yüksek de yapsanız aynı şey aynı şey olacaktır. Şu an sadece gösterme amaçlı yapıyorum. Ki görün yanıyor. Şimdi bakın yanacak. Gördüğünüz gibi yandı. Onun için soğutucu koymadan bilgisayarı asla ama asla başlatmayın. Gösterdim yok, yoksa e, bazılarınız e, yapıyor arkadaşlar. Ya, Yani bilmem, ben bilmem yani. Baz, bazılarınız da yapıyor öyle. Burada arkadaşlar o B S O D ekranı da geliyor bir zaman. O da e, bilgisayarı açtığınızda falan zamanlarda oluyor. Zaten e, onu iyi ki yakmışım. Çünkü e, o en kötü işlemci olması gerekiyordu. En iyisi değil. En iyisi değildi zaten. O saçmalıyorum tabii ki. iki nokta dokuz G Hz. Hmm, pek de kötü değilmiş gibi gözüküyor ama neyse. Şimdi bilgisayar açacağım. Bu B S O D ekranı nasıl açılıyor onu göstereceğim size. <laughs> Biz bu arada atma, yapmayın. Bakın. Şimdi açtım. Şimdi bakın bunu çıkartacağım. Gördüğünüz gibi don diye ses geldi ve B S O D ekranı açıldı. Bakın hatta yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi. Ee, gördüğünüz gibi B S O D ekranı böyle açılıyor. Sadece gösterme amaçlı yaptım yani. Bilgisayarı kapatalım. Yoksa düzelmez. Yani öylece kalır. Yoksa açalım. Kapağını da ta tak takalım ya. Cam kapak alıyorum. Çünkü cam kapak olmadığında ve içinde renkli bir şey olduğunda, renkli aldığınızda hiç hiçbir şey yaramıyor yani. Renkli olması hiçbir şey yaramıyor. Sebebi ne derseniz e, kapak böyle plastikten olduğunda göremiyorsunuz yani. Boş boşa renkli bir şey alıyorsunuz. Zaten görünmüyor. Sadece onu e, kenarında böyle böyle daire böyle böyle bir figür olur ya. Oradan görebilirsiniz sadece. Oradan da fazla görünmüyor. Açılsın. Bunu da yapalım. K Y M R G B kontrolü. Bunun ne olduğunu anlayamıyorum ama neyse. Video sıkıcı olmasın diye arkadaşlar şey yaptım. Videoda böyle yaparken size de göstereyim. Yoksa en kötü bilgisayar yaptığımızda biraz sıkıcı olurdu. Gittikçe koyulaştıracağım. Ve en sonunda bu kadar koyu olacak. Ve sonunda da masmavi olacak.
Ve en sonunda böyle koyu olacak. Muhteşem göründü. Bir bakalım işe yaradı mı? İşe yaradı galiba ama bu soğutucu da bir işe yaramıyor. Tür non yapıyorum. Yani ikisi de aynı olacak galiba. Bu neden değişmiyor? Soğutucuya bir şey oldu arkadaşlar ya. Birinciyi de seçelim. Birinci de galiba bu. Tam sadece mavi yapacağım. Bakalım bir şey değişecek mi? Sadece mavi renk tonlarının bulunduğunu yapacağım. En açığını yapacağım. Evet, bunu da kaldıracağım. Oha, tamam, bunu kaldırayım, daha da iyi olacak. Sadece mavi renklerin bulunduğu e, yaptım. Birazcık değil, yani zaman geçti arkadaşlar. Şimdi işlemciyi yakacağım. Eyvallah abi, işlemci yanıyor. Aa, neden yanmadı? Yanmıyor. Tamam. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Benim sana yapacağım şey senin aklını başına katacak. Artık kuçunu alıyorum. Kapatıldı mı? Evet, kapatıldı. Şimdi yanacaksın abicim be. Şimdi yanacaksın, öf be öf be diyeceksin. İşlemci yerinden çıkmış ya. İşlemci gitti. Bizim paramız işlemcinin tam kendisine yetiyor ya. Baksanıza, ilk defa böyle bir şey gördüm.
Bunu e, görüşürüz. E, soğutucu merhaba. Tabii ki eski soğutucu. Küçük çünkü. Evet, yakında şimdi e, işkencemiz başlıyor. Bunu koymayacağım tabii ki. Orada kalacak. Yeni aldığım soğutucuyu koyacağım. Bu hiç yeni değil dediğim gibi. Aksine kötü. Çünkü şey küçük olduğu için de aşırı ısınacak. Ve hatta açmadan aç, açmadan yanabilir yani. O derecede. Yanmalı şimdi, yanacak yüzde yüz. Yani şimdi yanacak. Buz gibi yapacağım seni. Hayır, buz gibi değil, yandıracağım. Yanacaksın, yanacaksın. Ateş içinde yanacaksın. Şimdi yan, yan, yan. Hadi, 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 hadi yan, hadi, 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 hadi benim oğlum yan, yan. Evet, yandı. Beklediğimiz şey oldu arkadaşlar. İkinci de şu şeyi mahvetmek. H D D beş yüz gigabaytı mahvetmek. Sağlığı seksenmiş. Bunu mahvetmek daha basit olacak. Hatta direkt bozulacak. Bak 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 bak. Bak direkt bozulacak. Bak şimdi bunu böyle attım ya. Şimdi bozulmazsa böyle atacağım. Bozulacak. Bak, aa, bozuldu. Hala da bozulmamış ya. Şimdi asıl ölmeyi görecek. Vallahi seni deli edeceğim oğlum. Oğlum. Bozuldu herhalde. Lan bu nasıl bir... Evet, beklediğimiz şey oldu. Evet arkadaşlar, burada ikinci bölümde görüşürüz.